Her cuma olduğu gibi bugün de ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü, psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim e, Giray Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz bizler de. Sağlıklı, mutlu günler olsun tüm dinleyenlerimize de ve sizlere de tabii ki. Bugün çocuklarda davranış bozukluklarını konuşacağız ama çocuklarda genel olarak e, tanımlarsak çocuklarda görülebilecek davranış bozuklukları nelerdir?
Tabii.
Hangilerini yoğun olarak görmekteyiz?
Tabii çocuklarda e, davranış bozuklukları, şimdi e, çocuğun her yaşına göre bir davranış olgunluğu var her yaşına göre. Ve bu yaşına uygun davranış olgunluğunu göstermiyorsa çocuk, o durumlara davranış bozukluğu e, sınırlarına giriyor o, o gibi şeyler. Mesela diyelim çocuğun çişini altına kaçırması. Bunu yani bir buçuk iki yaşına kadar çocuk öğreniyor. İki yürümeye başladıktan sonra yavaş yavaş e, bunu öğrenmeye başlıyor. Çocuk okul çağına gelmiş halinde idrarını kaçırıyorsa bu bir çocuğun davranış bozukluğu oluyor. Tırnağını yiyorsa davranış bozukluğu oluyor. Mesela gülünecek yerde e, gül, gülmüyor, ağlanacak yerde ağlamıyorsa, yani e, misafirler geldiği zaman nasıl davranacağını bilmiyorsa, e, ne zaman oturacağını, ne zaman kalkacağını bilmiyorsa, yani yaşına uygun bir olgunluk lazım. Mesela diyelim bir e, ilkokul çağındaki ya da o, e, anaokulundaki bir çocuğun davranışlarını kırk yaşındaki bir insan yapsa bu hasta dersiniz. Çünkü mesela düğünlerde vardır, çocuklar sıraların arasında dolaşır, sahneye çıkar, iner.
Tabii.
Ama bunu bir büyük yapsa herkes ne yapıyor bu, saçmalıyor der. O, o çocuğun, yani o çocuk için doğaldır o. Ama o çocuğun yaşına uygun davranış hiç yapmaması da davranış bozukluğudur. Yani ürkek, çekingen, yani fazla içine kapanık, kimseyle konuşmayan, böyle korkan, yani her şeye yüzü kızaran diyelim. Böyle sosyal kaçınmada bir davranış bozukluğudur. Yani bu, bu gibi durumlar, yani şeyler, yani mesela gider e, <clears throat> misafir gelir eve, onların pardösüsünün ucunu keser çocuk. Yani bu davranış bozukluğudur.
Evet.
Mesela zarar verme davranışıdır. Yani ortalığı karıştırır, bırakır. Mesela yapmaz. Bunlar hepsi çocuk için yani yaşına uygun olmayan davranışları yaptığı zaman ya da ergenlikte diyelim, yani ergenlikte belli bir ergenlikte olması gereken bir davranış vardır kişinin. Yani, yani vücut gelişmiştir, hızla ergen olmuştur ama ruhu ona paralel gelişmemiştir. O için ergenlik bir geçiş dönemidir. Ergenlikte gelgitler olabilir. Yani bir onun için delikanlı denir ergenlere. Yani o delikanlı, deli çağı vardır.
Mantıktan çok duygular baskın olduğu bir çağ olduğu için o çağda çok hatalar yapılır ama bu yirmi iki yaşında olumluluk dönemine geçiyor. Mesela bazı erkeklerde bu kırk yaşını buluyor. Evlendiği halde halen daha uzamış ergenlik oluyor. Ergenlikteki ergenlik sorunlarını baş etmeyi öğrenemiyor. Onun için yani davranış geliştirmek çocuğun genetik olarak gelen bir şey değil çocuğun. Hayatı öğrenmesi, davranış geliştirmesi, olumlu davranışla olumsuz davranışı ayırt etmesi, olumlu davranışı yapması, olumsuzu, olumsuza hayır diyebilmesi, bu e, sosyal çevreyle öğreniyor çocuk. Bunun için bunların hepsi birer e, davranış bozukluğu, yıkıcı davranış bozuklukları var. Mesela yangın çıkarır, ateşle oynar evde, ocağı açık bırakır, anneyi kızdıracak, çileden çıkartacak şey yapar. Her şeye karşıt gelme, karşıt koyma davranışı olur. Hiç ağzına evet kelimesi çıkmaz. Ne yapsan itiraz eder. Yani e, bu kuralları bozmaktan zevk alır. Yani bu bütün bunlar hepsi davranış bozuklukları. Bu çocuklarda e, yıkıcı davranış bozukluğu diye ayrı bir gruba alınıyor. Yani no, hiperaktivitenin dışındadır mesela. Hiperaktivite de bir davranış bozukluğu ama sevimli hiperaktiviteler vardır ki onlar e, bir şeydir. Yani yıkıcı davranışları fazla yoktur.
Hmm, bu farkı önemliydi.
E, evet. Yani dürtü kontrol bozukluğu oluyor daha çok çocuklarda. Her yaşın bir dürtü kontrol becerisi var. Yani dürtü kontrolü, arzuları, dürtüleri kontrol etmek bir kişinin bir, bir açıdan bizim kültürümüzde nefis olgunluğu diye geçen bir şey var. Yani nefsini olgunlaştırmayan bir kimse çocuksu kalır. İmmatür dediğimiz, pueril deniyor bilimsel terminolojide. Pueril, olgun, immatür, olgunlaşmamış kişilik varsa bu kişide yaşa uygun davranış geliştirmediği için davranış bozukluğu vardır. Ve bu kişi bunları öğrenmesi gerekiyor. Mesela e, nerede duracağını öğrenmesi gerekiyor. Davranışlarına sınır koymayı öğrenmesi gerekiyor. Sosyal sınırları öğrenmesi gerekiyor. Bunun çocuk nasıl öğrenir? Genetik olarak kodlanmamış bu. İlginç. Çocuk yaşadığı, yani isterseniz şey kısmına geçeyim ben. Hani pandemi döneminde e, ne gibi davranış bozuklukları oluyor diye. Yani
Evet, çünkü çocuklar da ailelerle daha çok aslında temas ediyor. Bir yandan iyi bir e, durum aslında ailenin çocukla teması ama bir yandan da sorunları daha da fazla büyütebilen bir süreç.
tamam.
E, çünkü kapalı alanlarda kısıtlı imkanlarla ve kısıtlı yerlerde daha çok temas var ve dolayısıyla sorunlar da tartışmalar da olabiliyor böylesi durumlarda. Böyle bir durumda neler yapılabilir? Aileler nasıl çözüm bulabilir? Bunu da konuşalım isterseniz. Buyurun.
Tabii yani böyle, böyle durumlarda şimdi pandemi dönemi gerçekten e, küresel olarak herkes etkilendi. Her yaş grubu etkilendi. E, çocuk yaş grubu daha da çok etkilendi. Onu söyleyeyim. Çok belli olmuyor şu anda ama biz çocuk psikiyatrisi polikliniğinde ciddi vakalar görmeye başladık. Mesela otizmde artış var.
Otistik davranışta çocuklarda.
Hmm.
Şimdi otizm neden artıyor? Şimdi iki türlü otizm var. Biri e, şeyle kaynaklanan, yani genetik olarak kaynaklanan otizm. Bir de sonradan gelişen otizm var. Doğuştan gelmeyen, sonradan gelişen otistik, yani bunlar bütün hepsine otistik spektrum bozukluğu deniyor. Yani bir yaygın gelişim bozukluğu da deniyor. Ve bir nöro, neurodevelopmental disorder da diyorlar, gelişimsel. Yani beyni farklı gelişiyor bu çocukların. Şu, şu beş tane özelliği sağlıklı gelişmesi lazım. Çocukta bir gelişim bozukluğu, nöro gelişim bozukluğu olmaması için dört beş becerinin iyi gelişmesi lazım. Mesela bunlar ince motor beceri, kaba motor beceri. Mesela ince motor beceri nedir? İşte düğmelerini ilikleyebilmesi lazım. Yazı yazabilmesi lazım. Bir şeyleri söküp takması lazım. Kaba motor beceri mesela top oynaması, arabaya binmesi, düş, düşüp kalkmadan yürümesi, koşması lazım. Yani böyle sar, sarsaklanarak yürümemesi lazım. Herkes nasıl yürüyorsa grup ona uygun yürümesi lazım. Bu mesela bu yürüyüşü kaba motor becerisi gelişmemiştir. Otistik çocuğa uzaktan bakarsan yürümesinin tuhaflığını anlarsınız bu otistik diye. Gülmesinden anlarsınız. Mesela bu e, kaba motor becerisi vardır. Onun dışında şey zihinsel zeka becerileri vardır. Şimdi bu pandemi döneminde bu zeka becerileri, işte mantıksal zeka becerileri tam tersine çok iyi gelişiyor. O bilgisayarla daha çok şeylerle ilgilenerek çok gelişiyor. Ama ince motor, kaba motor becerileri gelişmiyor. Bir de dil becerileri var. Dil becerilerinin de gelişmesi şöyle. Dil becerileri hatta böyle bize bazen çocuk dört yaşına geldiği halde cümle kurmayı öğrenememiş. Konuşamıyor. Gecikmiş konuşma diye getiriliyor. Gecikmiş konuşma otizmin bir işaretidir. Bir otistik mi diye bakıyoruz. Bir bakıyoruz ki çocuk bütün gün evde televizyonun karşısında, klip sendromu deniyor yani popüler terim e, psikolojide. Yani çocuk devamlı hoşlandığı klip seyrediyor. Yani sözcük üretmeye ihtiyaç hissetmiyor. Hissetmeyince konuşmayı öğrenmiyor çocuk. Ve konuşmayı öğrenmediği için de konuşamıyor bu çocuk diyorlar. Halbuki ucuz bakıcı eline tableti veriyor anne baba. Televizyon karşısında oturuyor, çocuk orada oynuyor, vakit geçiyor, ne güzel oyalanıyor diyorsun. Ama çocuk sadece öğrendiği beceri orada işte görsel becerilerini geliştiriyor. Ama dilsel beceri geliştiremiyor, işitsel beceriyi tam geliştiremiyor. İnce motor, kaba motor beceriyi geliştiremiyor. Duygusal becerileri geliştiremiyor. Nerede ağlayacak, nerede gülecek, nerede nasıl tepki verecek, bunların hepsini sosyal ortamda büyüyor, öğreniyor çocuk. Arkadaş ortamında öğreniyor, oyunda öğreniyor. Onun için oyun çocuğun en ciddi işidir.
Bunu biz çocuğumuza eğer öğretmezsek, bunun ortamını sağlamazsak çocuğa, çocuk bunu sadece tek dünya ile ilgi kurduğu alan şey haline gelirse, e, televizyon haline gelirse oradan öğrendikleriyle beynin sadece o alanları gelişecek. Duyu becerileri, ince motor, kaba motor, sosyal becerileri, e, bu, duygusal becerileri bunlar gelişmeyecek. Onun için sadece tek becerini geliştirirseniz o çocuk bir konuda deha adacığı vardır beyninde. Bir konuda süperdir ama onun dışında insanlarla oturup konuşmayı bilmez, kalabalığa girmeyi bilmez, arkadaşla oynamayı bilmez, paylaşmayı bilmez, yardımlaşmayı bilmez. Birisi düşüp yaralansa, hatta kendisi yaralansa o ne yapacağını bilmeyen bir çocuk e, gelişir. Onun için bütün bunları hep e, sosyal ortamda öğreniyor. İlk sosyal ortamda ailedir. Onun için aile kutsaldır. Yani anne anne baba kutsal olmaz. Annelik babalık e, ya da aile yapı olarak, kurum, yani bina olarak değil de e, kurumsal olarak kutsaldır. Çünkü çocuğun ilk okuludur aile.
Evet.
Yani ailenin dağılmasının kötü sonuçlarını şu anda e, gelişmiş ülkeler görmeye başladılar. Feryat ediyorlar ne yapacağız diye. Yani özgürlüklerde dozumu kaçırdık diye. Yani yeni yeni bir bilim dalı ortaya çıktı. Şu anda işte e, çocuklara e, şey e, bilgelik eğitimlerine başlandı birçok okullarda. Bilgeliği artık şey olarak öğretiliyor çocuklara. Küçük yaşta neden öğretiyor? Yalan söylememeyi, sözünde durmayı, insanlara paylaşımcı olmayı, empatiyi. Bunu, bunu bile çocuk empatinin dürtü eğilim olarak var. Mesela kız çocuklarında daha gelişmiştir. Erkek çocuklarında daha azdır. Yani hatta bir e, anaokulu çocuklarda bir gözlem yapılıyor. O gözlemde bir düşüp yaralandığı zaman kız çocuklar gidiyor yardım ediyor. Erkek çocuklar oynamaya devam ediyor. Yani erkeğin ben merkezciliği aslında biraz e, genlerinin e, sonucu, yani biyolojik doğasının sonucu. E, kızların da empatik olması, kadınların empatik olması da yine onların biyolojik doğalarının onlara bir armağanıdır. Yani bunun için burada bütün bunları bizim doğru şekilde e, geliştirmek, eğitmek için e, böyle sıcak bir aile ortamına ihtiyaç var. Güvenli alan olması lazım. Yani ev demek aslında güvenli alan demek. Onun için aile evlere e, son sığınak aile diyoruz. Yani toplumda insanın günde yoruluyor, dışarıda bunalıyor, eve geliyor güvenli alan. Ya evde zarar görmeyeceği endişesiyle bulunabileceği bir alan. Evde kendini güvende hissettiği bir alan. Bu kadın, kadın erkek için olduğu gibi çocuk için de. Yani çocuk okula gidiyor, koşa koşa eve geliyorsa, evde mutluysa odasında e, annesiyle babasıyla konuşmaktan o çocuk en büyük armağanı almış demektir. Bırakın o alacağınız pahalı hediyeleri. Hiç ondan daha kıymetlidir. Onun için bir tebessüm, birkaç tane güzel söz. Yani nasıl gelişecek bu çocuğa sosyal beceriler? Mesela aile ortamı olduğu zaman ne olur? Çocuk başlar bir şey istemeye, annesi meşguldür. Anne Meşgulüm defol git derse böyle maalesef diyoruz, farkında olmadan içimizde sevgi de olsa çocuk böyle durumlarda bunu bir, iki, üç ağlar. Ağladığı zaman dediğini yaparız. Çocuk ne olur? Ağlayarak istemeyi öğrenir. Ondan sonra da bize geliyorlar, anne baba diyor ki ya bu çocuk ne hep ağlayarak istiyor diyorlar. Yani sizin şikayet ettiğiniz şeyin siz sebebiyet vermişsiniz aslında. Bunu bir şey uygun bir dille testlerden sonra gösteriyoruz ve onu söyleyince iyi niyetli olan anne baba anlıyor. Mesela o, o durumda şöyle dese çocuğuna, ya bak çocuğum şu anda meşgulüm, biraz sonra seninle konuşacağım, bek, biraz beklemen gerekecek diyecek. Çocuk bekler ama sözünde duracaksınız. Mesela ne olur? Çocuk böyle durumlarda dayanıklılık becerisi geliştirir, bekleme becerisi geliştirir. Yani mesela çocuk diyelim <clears throat> şey yaptı, okuldan dışarıdan geldi, elleri kirli. Yani anne bunu öğretti. Okul dışarıdan gelince ellerini yıkayacaksın. Sabah kalkınca dişini fırçalayacaksın mesela bunları. Yani bunu mesela yaptığı zaman o kızım e, ne güzel yapmışsın, bravo sana deyip duygu ifadesi yapın. Memnuniyeti belli edin. Yani onu azarlayarak yapmadın yapmadın demek ki dediği zaman, elini yıkadığı zaman, dişini fırçaladığı zaman, yatağını topladığı zaman ne güzel yapıyorsun diyor. Olumluları pekiştirin. Yani ödül bu, hele bu çağda şu anda yani çocuk hakları var. Çocuk hakları olduğu için bu çağda çocuğun sen zorla iyi ve güzel yapamazsın. Ama on yaşına kadar öğrettin öğrettin. on yaşından sonra artık yani şeyle korku, tehdit, baskıyla çocuğu bir şeye davranış geliştiremezsiniz. Onun için olumlu pekiştirmeyle davranış geleceksiniz. Ceza, bazen ceza gerekebilir çocuğa ama en güzel ceza onu sevdiği şeylerden mahrum etmek. Hatta en sev, en önemli ceza nedir biliyor musun? Annesinin babasının yüzünün düşmesidir. Üzüldüğünü görmesidir. Eğer anne baba sevgi cömerti ise bir anne babanın üzüldüğünü, moralin bozulduğunu bu davranışını görürse çocuk da hemen şeydir ya ben yanlış yaptım diyor. Hemen hiç bağırıp çağırmaya hiç lüzum yok. Çocuk hemen davranışını, davranışını düzeltir. Şimdi bu pandemi döneminde daha çok anne babayla beraber oldu. Eğer anne babada eğitim hataları varsa patlak verecektir bu. Mesela bu becerilerin hepsi göz önüne alarak eğitilmiyorsa çocuk böyle durumlarda bize geliyor. Biz duyu bütünleme testleri var, onu yapıyoruz. Duyu bütünleme testlerine bakıyoruz ki şu becerileri gelişmemiş. Başlıyoruz o beceri zayıf alanlara çalışıyoruz. Görsel, görsel beceriler, duyusal beceriler, denge becerileri, bütün bunlar çalışılıyor ve burada ince motor öğreniyor, kaba motor öğreniyor. Çocuk yani o, o, hatta biz bunlar normal otizmde yani davranış geliştirmek için kullanılıyor. Böyle öğrenilmiş otizm var bir de. Öğrenilmiş otizmde mesela bilgisayarcılarda çok rastlanılıyor öğrenilmiş otizm.
Hı, bu ilginç.
Yani öğrenilmiş otizm bilgisayarla, bütün gün bilgisayarla, gece gündüz bilgisayarla, ya bir topluma girip de nasılsın beyefendi, nasılsınız amca, nasıl diyemiyor çocuk. Hemen eline bilgisayarı tık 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 onunla oynuyor. Bu, bu öğrenilmiş otizm.
Onun için bütün bunlar hepsi şey patolojik durumlar. Yani biz vaka olarak erişkin yaşta çok zeki, deha diyorsun, bakıyorsun hacker yani şey yapmış ama e, oturup iki kelimeyi bir araya getiriyor. Herkes gülüyor, anlayamıyor niye gülüyorlar diye. Çünkü duygusal okuryazarlık becerisi gelişmemiş. Yani bir, herkes bir, bir, bir top oynuyor mesela, o bir türlü ayam, uyum sağlayamıyor, Do, uygun pozisyona giremiyor. İşte kaba motor becerisi gelişmemiş. Onları özel tek öz, birebir eğitmek gerekiyor onları. Yani bunlar öğrenilmiş otizm varsa, ama bu çocuk eğer, onun için şu anda eğitim sisteminde metot değişti. Yani çocuğu sıralara oturup saatlerce teorik ders anlatarak öğrenme tarihe karıştı. Aktif öğrenme var, deneyimleyerek öğrenme var. Bunun temeli de nörobilime dayanıyor, beyin temelli öğrenme. Bu öğrenmede ne var? Çocuğu sosyal ortam içinde fiziği, kimyayı, matematiği öğrenecek, sökecek, takacak, oynayacak, sokakta, bahçede öğrenecek çocuk. Okulu yani ders tık, odalara tıkayarak öğretmeyeceğiz çocuğu. Bu çağda yetiştirdiğimiz böyle çocuklar korkuyla yönetilmeye alışır. Korkuyla yönetilen bir toplumda iyilik, sen gelişme bekleme. Sadece e, şeyin e, <clears throat> bilimin nesnesi olursunuz. Pazarlamanın nesnesi olursunuz. Pazarlamanın öznesi olmanız için dünyada keşifçi, niye San Francisco'da Silikon Vadisi var da orada şey gelişti? Yani çünkü oranın özelliği şuydu, özgürlük meraklıları oraya gitti. Orada altın bulundu. İlk altın orada bulunduğu için bütün yeni deneyimler, özgüven sahibi olan girişimciler, yenilikçiler, kişiler oralara toplandılar. Devamlı, yani şu anda mesela bizim bildiğimiz şu Google iki tane yüksek lisans tezinden çıkmış ortaya, iki gencin.
Hı hı.
E, Hewlett Packard bilgisayarı nasıl çıkmış? O da bir doktora öğrencisinin, iki doktora öğrencisine, isimlerinin baş harfleri o. Bir araya gelmişler ve şu, o şekilde e, bilişim teknolojisi devi olmuşlar. Yani bunların hepsi girişimcilik, özgüvenle bu oluyor. Özgürlük ortamı olacak, güven ortamı olacak. Özgürlük, yani çocuklarımızı biz böyle bir ortamda yetiştirmeyip çocuğumuzu mum gibi olsun diye böyle eski gelenekle yetiştirirsek biz küresel yarışı kaybederiz. Küresel yarışta sadece pazarlam, pazarlanan e, tüketici bir şey oluruz, nesne oluruz. Üretici olmak istiyorsak çocuğumuzu mesela evde ne konuşuyoruz diyelim. Yani evde hep ne konuşuluyor? Tüketim mi konuşuluyor, üretim mi konuşuluyor? Buna bakmak. Bu birazdan belki Özlem Hanım da değinecektir o. Finansal okuryazarlıkta tüketim değil, üretim de önemli.
Evet.
Bir ailede yani çocuk üretim mi konuşuluyor? Sen ne üretiyorsun?
Kendin için, geleceğin için ne üretiyorsun? Ailen için ne üretiyorsun? Hayat için, toplum için ne üretiyorsun? Üretim odaklı bir yaşam sistemi olmalı. Ama şu anda hedonizm küresel bir hastalık haline geldiği için zevkçilik, tüketim. Yani evde devamlı ne alalım, ne alışveriş yapalım. Baba zavallı babalar para makinesi gibi. Para kazandırıp o nasıl tüketecekler onlara yetiştirmeye çalışıyor. Halbuki çocuklar küçük yaşta üretime katkı sağlamayı öğrenmeleri lazım. Mesela bu davranış geliştirme. Bunu öğretmezsen ondan sonra benim çocuğum miras yedi oldu, benim çocuğum bağımlı oldu, madde kullanıyor. E tabi sen ona küçük yaşta her yaşın sorumluluğunu öğretmezsen, her yaşın hakları olduğu gibi sorumlulukları da var. Hakları var, özgürlükleri var, sorumlulukları var. Çocuğa o yaşın sorumluluğunu öğretmezsen o çocuk ne olur? Sadece ben merkezi bir çocuk olur, narsistik bir birey olur. Dünya benim etrafımda dönsün ister çocuğa. Mesela çocuğun bazı durumlarda da bazı anne baba da bizim kültürümüzde çoktur o. Çocuğu şey gibi yetiştiriyor, kendine bağımlı yetiştiriyor. Çocuğun morali bozuluyor, sıkıntıyı nasıl gidereceğini öğrenemiyor mesela çocuk. Kendini eğlendirmeyi öğrenemiyor, kendini sakinleştirmeyi öğrenemiyor. Mesela bir üzüldüğü zaman üzüntüyü nasıl gidereceğini öğrenmiyor, sıkıntıyı nasıl gidereceğini öğrenmiyor. Bunlar sorun çözme becerileri, sorun e, bunları anne babanın çocuğa öğretmesi gerekiyor. Yani okullarda bu altın okul başladıktan sonra çok geç bunlar. Yani okuldan sonra da tabii altı yaşından sonra da önemli ama bunların çoğunu altı yaşından çocuk bir şeye morali bozulduğu zaman sakinleşten bunu nasıl yapacağını öğrenir. Eğer öğrenmezse çocuk nese bağımlı bir kişilik geliştirir. Her şeyi annesine sorar. Her şeyi birisine sormak ister. Yani birisine bağımlı yaşamak zorunda olur. Bireyselleşemez. Yani çocuğa hayal kurma becerisi de geliştirmek lazım. Hayal kurma, yani anne babalar farkında olmadan çocukların hayallerini çalıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Çocuk hayal kuracak. Hayal kurunca canı bir şey isteyecek. İstek uyanınca ihtiyaç ortaya çıkacak. İhtiyaç oluşunca tekrar hayal kuracak ve amaç geliştirecek. Ve bu bir döngü halinde, ihtiyaç döngüsü halinde dönüyor bu. Döndüğü zaman çocuk, hayal kurmayan bir çocuk, anne baba çocuğun her dediğini yaparsa, her istediğini alırsa çocuğun hayal kurmasına ihtiyaç kalmaz. Nasıl annem bile benim yerime hayal kuruyor der. Ve bu çocuğun sen yani keşfedici, yaratıcı, e, girişken, üretken olmasını bekleme bunun. Yani biz çocuklarımızı ciddi yanlış yetiştiriyoruz.
Evet.
Bu pandemide bu daha çok ortaya çıktı şimdi.
Kontrolcülük ne yazık ki evet daha fazla arttı, bu da bir gerçek.
Daha fazla anne babanın hataları daha çok yaşıyor. Bir de sosyal çevrede biraz törpülüyordu çocuk onu okulda vesaire arkadaşlar arasında. Şimdi o da yok. Yüz, tek öğren, öğretme kaynağı anne baba. Ya anne babaya hem sevgi hem öfke geliştiren bir e, çocuk tipi ortaya çıkacak. Onun için anne baba muhakkak burada artık kendi doğru eğitim nasıl veririm çocuğa diye bunu e, kendilerini geliştirmesi lazım. Herkes öğrenecek. Başka çare yok.
Evet, süremizi ben geçirmeyeyim. Sazı elime aldım.
Son iki dakikamız var, yeterli. Onda da aslında isterseniz şeye değinebilir, özellikle bir konu var.
Evet.
E, bu başlık da önemli. Çünkü ergenlerde ve çocuklarda yalan söyleme, çalma, e, küfretme ve anne babaya hakaret ya da belki e, saldırı boyutlarında da eylemler olabiliyor. Bu konularda da neler yapılabilir, ne yapabilir aileler? Bunu konuşalım isterseniz.
Tabii. Tabii burada <clears throat> çocukta böyle eylemler varsa, anne baba yalan söylemiyorsa bile çocukta evde tutarsız disiplin vardır. Tutarlı disiplin olan ev, yerlerde, yani çocuk bir gün yalan söyledi, anne hiçbir tepki vermedi, görmezlikten geldi. Çocuk yalanla sonuç almayı öğrendi. Mesela savunma yalanları vardır çocuğa. Diyelim çocuk, annesi ortalığı temizliyor, o da kız çocuğu dört beş yaşlarında, anneme yardım edeyim diye vazoyu aldı, şey yaptı. Tam onu yaparken pat diye kırıldı vazo. Annesi koşarak geldi, ne oldu diye. Yani vazonun bir parçası çocuğun elinde, ben yapmadım der çocuk. Mesela ilk tepkisi yani çocuğun savunma yalanıdır en masumane, ama bilmiyor çünkü çocuk ne ilk söyledi. Yani sanki orada suçluluk duygusunu ilk gidermek için bir savunma yalanı söyler. Anne böyle durumlarda çocuğu hem hem vazoyu kırmışsın hem de yalan söylüyorsun diye pataklarsa çocuğu, çocuk hiçbir şey öğrenemez. Korkmayı öğrenir sadece. Halbuki anne şöyle dese, bak çocuğum sen e, hatta yalan diye çocuğu etiketlememek lazım. Bak çocuğum sen e, bu bir hata yaptın, aslında doğru olmayan bir şey söyledin. Bu vazonun kırılmasından daha yanlıştır dese, çocuk burada vazonun, bu evdenin dürüstlüğün prim yaptığını öğrenir. İkincisi annesinin ona değer verdiğini öğrenir. Sevdiğini öğrenir. Böyle olunca çocuk ne yapar? Bir daha yalan söyleyerek kendini savunma gibi bir refleks geliştirmez. Bunu küçük ama sıfır altı yaş çok önemli. O yaşta öğrenecek bunu. Beyin o yaşta bunu, beyin bunu şeye kayda alıyor şey olarak böyle. Fırsat eğitimi tarzında olguları öğreniyor beyin. Bunları öğreniyor. Ama bu daha sonra da öğreniliyor ama daha mesela sıfır altı yaş arasında öğrenilen diller çift ana dal dil oluyor mesela. İki dil, üç dil konuşulan yerde büyüyorsa çocuk üç dili ana dil gibi konuşuyor. Ama altı yaşından sonra öğrenilen diller artık ana dili gibi olmuyor. Yani onun için her şey sıfır altı yaş arasında çok hayatta insanın beyninin öğrendiği şeylerin yüzde elliden fazlası sıfır altı yaş arasında ve bu davranış geliştirme de aynı şekilde. Yani çocuğa yalan söyleyen bir çocuğa yalanın onaylanmadığı bir, bir, bir kurallı ortam geliştirmek gerekiyor. Anne baba bir kere ortak dil oluşturacak. Baba eğer ya bu çocuk yalan söylesin bu kadar da yani biz dümdüz çocuk yetiştiremeyiz diyorsa o zaman o çocuk, hatta şöyle bir şey var, benim rahmetli annemin anlattığı bir hikayedir. Beni çocukluğumda çok etkilemiştir. Şöyle bir gün şunu anlattı annem, dedi ki bir birisi çok büyük bir suç işlemiş diyor. Böyle suç işlemiş, artık idam edilecek. İdam sehpasına giderken son isteği nedir diye sormuşlar. E, demiş ki annemin dilini öpmek istiyorum demiş.
Oradakiler de hani son isteği olduğu için annesini getiriyorlar. Dilini öperken dilini kırt diye ısırıp koparıyor annesini. Herkes şaşırıyor. Niye yaptın? Oğlum niye yaptın diyor anne. Anne diyor sen bana küçük yaşta yalan söyle, söylemeyi öğretmeseydin ben bu suçu işlemezdim diyor.
Çok doğru. Bu uyarıyla.
Mesela bunu bak bu bu ben, ben mesela benim şahıs olarak benim kulağıma küpe olmuş bir şeydir. Bu bunun gibi çocuğa böyle fırsatlarda böyle hikayelerle çocuğun gelişen ruhuna tohumlar atmamız lazım. Hangi yaşta olursa olsun onaylanmayan bir ortam olursa, prim, yalan prim yapmıyorsa çocuk vazgeçer ondan. Yani bizim onun için çocuğa böyle bir e, aile ortamı sunmamız çok önemli.
Peki hocam. Hepimiz bunun üzerine düşünmeliyiz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Bugün de bizlerleydiniz.
Estağfurullah.
Sağ olun. Yine haftaya görüşmek dileğiyle.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Estağfurullah, estağfurullah. İyi yayınlar. Hoşça kalın.